Arkadaşlar tabii ki Özgürcan'ın, yani Özgürcan 333 numaralı kanalı izlemeyi unutmayın. Ve şimdi bu oyunun adı nedir acaba?
Arkadaşlar bu oyunda siz kuralları anlatıyorum. Ortada bir piyonumuz var. Piyonu. Böyle bunu devirmeden kenarlardan vuracağız.
Evet.
<laughs> Biraz kusura bakmayın. Şuralar falan birazcık şey de. Arkadaşlar misafirliğe geldi. Onlara akşam müthiş bir video geliyor. Videoları izleyin. Bu kanalı ben çok iyi bir kanala çevireceğimle eminim. Kalitesi çok iyi. Tabletim zaten kalite aşırı iyi. Bu videoya kötü diyen ne olsun?
Evet. Şimdi
Yorumları kapat ha, kötü falan yazarlar.
yok oğlum, ben yorumlar açık. Ama ben açık kapalı mı bilmiyorum.
Onlar aç.
İlk ben başlayayım. Oğlum bende Crazy Frog var.
Bende de Crazy Frog aldım.
Vallahi ama. Bir de sen denge oyununu al. Squid Game Beşiktaş'ı aldın mı sen?
Onu almadım da.
<gasps> Oğlum. Bu oyun çok zor.
Ah lan.
<gasps>
Şimdi ceza ne? Ben dizeceğim hepsini.
Hayır. Şimdi cezan hem bunları diziyorsun hem de annene gidip diyeceksin ki yok.
Hı.
Ya da başka bir ceza olsun. Şuradaki ayıyı alıp öpeceksin. Bunun
O ne var? Tabii öperim. O benim ayım ayım. Ayı gibi ayı. Ayının ayı demeyen ayı olsun.
top nerede? Arkadaşlar ben bu poşeti bunun içine koyacağım. Eğer bu vurursa onun kafasına şaplak atacağım. Bir de
Arkadaşlar bizimkisi canlı, onunkisi patlıcan mı? Tabii öperim.
benim cezam ne olsun sen söyle, ben kaybedersin.
Arkadaşlar bu hani böyle burnu patlıcana benziyor ya, böyle biraz morumsu. Onun burnunu böyle hangi şaka şaka.
Ne?
Şimdi
Ben yenilirsem cezam ne olsun?
şuradan şu kapının oradan basket potasına smaç şey yapacaksın, açacaksın.
Aha. Ama top nerede onu bilmiyorum.
Buluruz ya onu. Sıkıntı yok onda.
Yenilmezsen de diğer cezanda
Ama diğer cezamızı sen sonra belirle. Ama belirle ya. Şimdi zaten vakit var.
yenilirsen şu potay var ya, içine ayağını sokacaksın. Yok, ayağını değil.
Pota içine mi?
Kendini oradan geçireceksin. Geçiremezsen de kafana buna bir tane vurun. Bak.
Malum geçirir.
Kafana değil, bütün vücudunu geçireceğim. Geç.
Nasıl geçireceğim ben?
Şaka şaka. Ama koparmak yok.
Şaka.
Ben ona en üst yapacağım. Zıplayıp ayağını sokman gerekiyor.
Kelebekler ama ben beklemem. Nasıldı ama? Güldün değil mi?
Yok.
Güldünüz mü ya? Yazın yazın. Arkadaşlar dünyanın en kötü esprileri buradadır. Yani kelebekler.
Bak.
Kelebek bekliyormuş. Ama ben beklemiyormuş. Anladınız. Siz anlamışsınız. Bu bilmiyor da.
Ben şeyin kafana bir tanesi. Neyse ya.
Arkadaşlar küfür ederken böyle dıt diyor. Neden? Beni küfür etti bak. Mesela. Ananın nokta com.
Senin var ya dıt yaparım.
Senin nokta nokta com.tr yaparım. Mesela yani. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu mal bana. Hadi.
<laughs> Alacağım. Çocuk şöyle vuruyor.
<laughs> İkiz. Öküz gibi. Neyse. <laughs> Çocuk. Onda bir sonraki tur vuracağım.
Ona ben <gasps> buradan şey yapalım. Hadi hayır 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 hayır.
Hadi hadi.
Ah, yıkılmadı.
Yavaş vurma. Evet.
Allah Allah ya.
Şimdi hadi bakalım cezan. Dur şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil.
Potaya ben nasıl sokacağım kafamı?
Kafanı değil, bacağını.
Bacağımı?
En üst.
Arkadaşlar şu an son kademe alıyor. Ben oraya uçarak mı yapacağım?
Evet.
Benim boyumdan büyük aldın ya sen.
Evet, buraya uçarak yapacaksın.
İnşallah.
Bu işi. <laughs> Ya da hadi ben sana kıyamadım.
Şuraya şuraya ay.
En üst, en aşağı dereceye getireceğim.
Öyle tamam.
Heh, bu kadar yeter. Burayı böyle alacaksın. Böyle kafanı sokacaksın.
Kafam mı?
Evet. Öyle değil ama. Tamamıyla. İlk kafanı sok, aşağıdan da çıkart. Heh, tamam. Cezanı çektim. Şimdi de.
Oh! Arkadaşlar çocuk kafamı eğdirdi ya. İlim
Evet, bu olur. 3 değil mi lan bu? Yok. Biraz daha büyük.
yine bana ceza çektirdiniz.
Kademesi var.
Oyunu bilen ben. Oyunu kaybeden ben. Anamı da oraya.
<laughs> Sonra ben kaybedeceğim. Sen ne demiştin cezamı?
Ne demiştim? Şuradan basket atacağız şimdi.
Alıyorum.
Bunu ben kazanırsam iyidir. Basket atmayacağım.
Tamam. Arkadaşlar bunda öküz vuruşu yapacağım. Bunda gerçekten yenileceğim. Ama diğer tur bu kelin kafasını vuracağım bunda.
Hadi <laughs> sen yenildin, sen yap.
Kimden ışmarıyorsun diyor.
Ya da hadi ben sana yardım edeyim.
Ya çocuk iki vurup her şeyi bana kilitlediği için. Böyle arada böyle beynim tak diyor. Sonra patlıcan diyor. Niye? Çünkü taklayıp patlıcan olursa para.
Ya gerizekalısın vallahi ya.
Çok mantıklı diyor arkadaşımız. Ben de mayım. May may. May nokta nokta.
Seni var ya dıt yaparım.
Arkadaşlar bu küfür. Bu kanal küfür içermiyor bence.
Bence de küfür etmeyelim. Neyse.
Ben kendi kanalımda
O sırada eski videolarım. Senin var ya. Evet.
benim kanalıma hiç küfür yok arkadaşlar. Benim kanalda hiç sıfır. Küfürün K'sini bile bilmez.
Arkadaşlar daha az önce bu bahçede bana küfür etti. Söyleyeyim.
Ben mi küfür ettim?
Ben mi küfür ettim sence? Orada kim küfür etti?
Sen!
Yok ben değil, sen.
Arkadaşlar daha demin bana ananı nokta nokta demedim mi?
Az önce değil, bahçede.
Bahçe ben küfür etmem.
Hay küfüründe, eşine de, bir şeyine de. Vallaha. Gir. Lan girmesine. Aman.
Ver koy. Koy. Koy.
Koydum. Aman abi. <laughs> Dur sonrakinde de şöyle kafamı geçireceğim. Sonra videosunda videoyu biterken yapalım.
Ne yapıyorsun?
Öylesine vurdum.
Niye yıkıyorsun ya?
Buna öküz vuruşu yaptım ve yenildim. Ne demiştim? Buradan oraya vuracağım. Hadi bakalım vuralım.
Bilerek yenildim.
Topu bulalım. Topumuzu bulalım. Arkaya koyalım. Bu nerede bu top? Bu nerede? Bu nerede?
Top nerede?
Buradan mı? Sen burada ne çektin?
He? Orada futbol videosu çektim ben tabletten, e-futbol. Raphinha'yı aldım. Raphinha'yı fullleyecektim. Yarıda kaldı. Öbür videoda da fullleyeceğim onu. Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Aferin lan size. Kralsınız lan, görüyor musunuz bana?
<laughs> Gerizekalı ya.
Ben mi küfür etmeyeceğim demedim mi?
Bak. Otel videosu sen bana ne demiştin? Bu çocuk harbiden BK'lı demiştin bana.
Nerede?
Oğlum sen eski videomda demedin mi?
Ya bak eski videolarına bakın arkadaşlar. Şunun videolarına bakın da. Küfür etmiş miyim etmemiş miyim siz karar.
Bu son tur. Sonra biterken yeniden yaparız. Ben bunu kafama geçiririm.
Geçir vallahi.
Nerede top? Ver. Bismillahirrahmanirrahim. Tutmazsan olacak.
Tutana kadar yapacağım.
Tutana kadar yapacağım. Madem basket.
Smash bastım.
Hayır.
Ayağım bir şey bak.
Madem profesyonelsin.
Ya giriyor. Çıkıyor geri. Ya yarısı girdi, yarısı girmedi.
Arkadaşlar. Daha demin girdi çıktı. <laughs> O direkt. Ay ay bana geldi top.
Arkadaşlar bu beni gebertmek istiyor. Bismillah. <laughs>
Aynaya kırdı. Arkadaşlar aynayı kırdı. Şunu bir düzeltip geliyorum ben.
Özgürcan kafana düşmesin. Geçirdim.
Arkadaşlar çocuk soktu. Beni de iyice gittim şunu falan şey ettim.
Geçti.
Lamba patladı.
Geçti. Geçti. Girdi içine.
Anladık. Üşendin değil mi onu?
Evet, sen başka video mu çekiyorsun lan?
Yo. Video aynı video.
Hayır.
Bir tek şu lambayı şey ettim ya, onu düzelttim.
Sonra devam et.
Evde tornavidalık ne iş varsa ben yapıyorum. Sor Ahmet Basri'ye. Mehmet yapmaya kalktı, çarpıldı bir kere.
Evet, babam beceriksiz. Bunu biliyorum.
Ben sıkıştırıyorum arkadaş.
Anne vallahi doğru söylüyor. Bir keresinde de bak arkadaşlar baba ben yatıyordum, hastayım.
Babanı kötüleme.
Neyse. Bu son tur değil. Hani <laughs> şaka yap. Oğlum gerizekalı <laughs> harbiden.
Ya niye küfür ediyor ya?
Oğlum. Bana ne? Bu benim kendi kanalım.
Bana bir Allah ya. Bol ya olsun ya.
Sen de saçma sapan.
Sen sanki hiç saçma sapan demiyorsun ya kanalı.
Hayır. Videoyu bitireceğiz.
İyi, bu son tur.
Hayır.
Hayır öyle değil oğlum. Bir tur daha var.
Hayır.
Kaybeden.
Bir turdan sonra ben ne yapacağım biliyor musunuz mu? Ama kazanırsam bile bunu kafama geçireceğim. Cezamız şu olacak. Ben tabii ki Özgürcan'a ne yapacağım biliyorsunuz. Ta bak şuradan şuraya basket atmaya çalışacağım.
Tamam. Kırdım ben. Kırdım.
İnşallah. İki tane. Vur. Ay!
Temeli birazcık çökerteyim mi orada?
Üç tane gitti. Vurmak zorundasın. Hayır, vuracaksın. Bana ne?
Ya daha kırmadan bu düştü.
<laughs> Yenilgi.
Basketbol topu nerede?
Nerede?
Arkadaşlar iyi izleyin ha.
Ama şöyle de bir şey var. Ben bunu koruyacağım. Sokturtmam belki.
Ya Ahmet yapma ya.
Ya bana ne?
Zaten zor. Zaten zor Ahmet.
Hadi bir tane daha.
Niye korkuyorsun?
Tutturana kadar. Tutturana kadar. Tutturana kadar.
Aa direkt. Aa direkt. Sen balık köpeğini gördün.
Bir daha.
Ahmet bana ne vuruyor?
Ben oradan soktum.
Arkadaşlar bu dağ gibi şey olduğu için sokturtmuyor. Her topu gidiyor.
Sokacak.
Haydi bak. Direkt. Yine onları. Ver artık. Hadi.
Oha!
Arkadaşlar bir daha sokacağım. Bakın iyi izleyin.
Şaka, ben orada yardım ettim. Hayır, yardım ettim artık.
Ya arkadaşlar kendisi eliyle soktu. Ne yapayım?
Bak ben az önce orada ben nasıl attım kendim.
Gol soktum.
Sokamadım maalesef.
Arkadaşlar daha demin de geldi.
Bak iki tane atışım var. Atamazsan smaç basabilirsin.
Arkadaşlar gitti kendisi daha demin smaç.
Tamam, smaç bas. Smaç bas. Smaç bas.
Daha demin yapamadı, size yaptım dedi. O zaman smaç basmıştı.
Yo, gerçek at. Yine beceremedim.
Arkadaşlar yanlış.
Attı!
Ya aynen aynen aynen. Sen attın.
Tamam. Hadi bu sefer at.
Çocuğun kafasına geldi.
Hadi. Anca tuttursun hadi. Aa! Aa, girdi! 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 Girdi. Oha, onu nasıl soktum? <laughs>
Hadi hadi. Arkadaşlar topun fişek gibi geçiş şeklini bir baksanıza. İyi izleyin. 1, 2, 3. Şimdi fişek gibi attım. Arkadaşlar daha demin kameraya görünmedi çünkü fişek oldu.
Vallahi kırdılar şeyi.
Arkadaşlar video işini sonlandıracağız.
Sen balık köpeği seni gördün.
Ah ya.
Sen balık köpeği seni gördün.
Özgürcan.
Balık köpeği gördüm.
Arkadaşlar o ne lan? Balık köpeği gördüm. Arkadaşlar siz misiniz pardon.
Nasıl gerizekalı.
Arkadaşlar sulandırıyor.
Ya.
Aa!